Merhabalar çocuklar. Bugünkü videomuzda i sesini öğreneceğiz. İ sesinin hangi varlıklarda olduğunu, başta mı sonda mı olduğunu gösteren bir çalışma var burada. Ee, İ sesi e, eğer inek gibi başta i ile başlıyorsa başta diyoruz. Eğer ortadaysa mesela bisiklet derkenki gibi ortadaysa ortada diyoruz. Şemsiye, balina. Bunlar da hep ortada. İki sesinde ise iki hem başta hem ortada var. Bu şekilde bu çalışmalarımızı yapıyoruz. İ sesini kelimeler içerisinde hissettiriyoruz. Daha sonra i sesini yazmada kolaylık sağlayacak düz çizgi çalışmalarımız var burada. Bu düz çizgi çalışmalarımızı yapıyoruz ve i harfinin yazılış yönü var. Gördüğünüz gibi aşağıya doğru çiziyoruz. Noktasını koyuyoruz. Büyük i ve küçük i aynı şekilde yazılıyor. Evet, burada da üstünden gitme çalışması var. Genelde bu çalışmaları çocuklar boyamaya çalışıyorlar. Tek çizgi çekip nokta koymaları yeterli. Önce üstünden gitme çalışması yapıyoruz ve daha sonra da bir parmak boşluk bırakarak kendimiz yazıyoruz. Burada büyük i sesi var. İncirden hatırlayabiliriz, ikiden hatırlayabiliriz, iplikten hatırlayabiliriz. Eşeğin çıkarmış olduğu a, i, a, i, i sesini hatırlayabiliriz. Burada da küçük i sesi var. Yine aynı şekilde üzerinden gitme çalışması yapıyoruz ve üzerinden yazdıktan sonra da en alttaki sıraya, kitabımız biraz sık yazmış olsa da çocuklar bu kadar sık yazdıklarında yoruluyorlar. Bir parmak boşluk bırakarak i sesini biraz daha boşluk bırakarak yazabilirler. Burada yine küçük i sesinin yazılışı var. İnekten hatırlayabiliriz mesela. Hece oluşturmaya geçince çocuklar hece birleştirmeyi kavradıktan sonra bu kısımları artık kendileri okuyabilirler. Sesi öğrendik. İ, L sesini biliyoruz zaten. İl, il, il. Yine defterimizde beş satır küçük il yazabiliriz. beş satır büyük i, beş satır küçük i, beş satır il. Daha sonra şuraya baktığımızda L ve i sesini görüyoruz. Li, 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 li. Yine bu alanları dolduruyoruz. Defterimize yine beş satır li yazabiliriz. Ee, İ'yi öğrendik. Burada da li'yi öğrendik. Çocuklara bunların aynı olduğunu, hani buradaki i ile buradaki buradaki i'nin aynı olduğunu, buradaki li ile buradaki li'nin aynı olduğunu sık sık tekrar ederseniz, hani onlar çünkü bunu ayırt edemezler. Yani onlar için burası farklıdır, burası farklıdır, burası farklıdır, i farklıdır. Yani ilk etapta bu şekilde görürler. Biz onlara diyeceğiz ki i'yi biraz önce öğrendik, li'yi de burada öğrendik. Bu ne? İ, li, İ, li, ili, ili. Tabii daha sonra düzleştiriyoruz ve ili diyoruz. Yine kız sesimizi daha önce öğrenmiştik.
İ, k, ik, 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 ik. Burada da k sesimiz başta. Ağzımızı i'ye göre ayarlarsak mesela i diyelim şimdi. İ, ağzımı i'ye göre ayarladım. Şimdi ki diyeceğim. Ki, ki, ki. Daha önce de söyledim. K sesi çok uzun süren bir ses değil. O yüzden sık sık tekrar ederek bu heceleri K, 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 Ki sık sık tekrar ederek kavratabiliriz. Bu sayfa çok önemli. Çocuk bu sayfayı okuduğu zaman diğer kelimelere ve hecelere geçebilirsiniz. İ, ki, i, ki, i, ki. Biraz önce i sesini öğrenmiştik. Burada da ki sesini öğrendik. İkisini birleştirdiğimizde ne oluyor? iki. iki. Rakam olarak iki. iki rakamını biz zaten iki olarak yazmayı öğrendik. Şimdi yazı olarak yazmayı öğreniyoruz. iki. Evet, bakalım tekrar. Bunun aynısı bakın. İ, i, k, k, ik, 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 ik. Yine bakın k, i, k, i, k, i, k, i, ki, ki. Burada da okumuştuk, burada da okumuştuk, burada da okuduk. Evet, şimdi yine burada da görüyorsunuz aynı ki var. Ki, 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 ki. Ki, bu sesimiz neydi? L. Kil, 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 kil. İlk etapta öğretmemiz gerekenler bunlar. Bunları çocuğumuz öğrendikten sonra diğer e, kelimeleri e, tutturmaya ve okumaya başlayabiliriz. Özellikle ikili hecelere çok önem vermek gerekiyor. E, ilk başlangıç için ilk harfi verdiğimizde bu sayfayı çocuğun bireyselde sorduğunuz zaman okuyabiliyor olması çok önemli. Burada da üçlü heceler var. Yine üçlü heceleri daha önce de okumayı göstermiştim. Lil, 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 kik, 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 kik. Eğer arka sayfayı tam olarak çocuk okumuşsa zaten hani şu sesleri tanımakta, şunları da çıkartmakta zorlanmayacaktır. Ara ara ses, ses tekrarı yapabilirsin mesela. E, L, A, K, I. Bu sırayla öğrendik. Hani çocuklara ara ara sesleri hatırlatabilirsiniz. Çünkü sesli harflerle birleştirdiğimiz zaman e, şunları unutabiliyorlar. Yani k demeyi, l demeyi unutabiliyorlar. Ara ara onları da tekrarlatabiliriz ki üçlü hecelerde bize oldukça fazla lazım olacak. Burada da illi, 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 ilk, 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 ilk.
İ, lik, i, lik, ilik, ile, ile, ile. E, tombalamıza, hece kartlarımızda bunları da ekliyoruz. Yeni kelimeler türetiyoruz. İşte kekik, kelli, keli, kili gibi. E, belki şu an hani benim aklıma gelmeyen şeyler sizin aklınıza da gelebilir. E, bu tarz yeni kelimeler üreterek ki sesini, il, li, lik, e, bunları kavratmaya çalışıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.